Sağ ol. Günaydın Hayriye.
Aa, hayırdır kız, düğün falan mı var? Sen normalde altı ayda bir gelirsin, o da ancak topuz yaptırmak için.
Artık bakacağım kendime Hayriye. Elime, saçıma, ayağıma, başıma özen göstereceğim. Artık böyle.
E hadi bakalım, hadi geçelim. Kızım şunu alır mısın? Gel bakalım böyle geçelim. Mesude kız, Allah canını almasın. Herif evden gitti, sen bakıma girdin.
Sana ne Hayriye? Sana ne? Koca benim değil mi? Gider de döner de tasası sana mı düştü? El alemi gözetleyeceğine sen de bul bir tane kendine. Hakikaten kaç yaşındaydın sen?
Tamam kız. Sivri dilinle laf sokma lütfen. Alt tarafı bir şaka yaptık. Yani ayıp oluyor.
Öyle şaka yapmayacaksın sen de. Hadi su getir. Manikür de istiyorum.
Sıdıka manikür suyu. Ee, nasıl bir model yapalım? Şöyle kabarık filan.
Şöyle biraz havalı bir şey olsun.
Alalım şeyimizi. Ucundan keselim mi azıcık kırıkları?
Yok yok istemem. Kemal uzun seviyor.
Ulan hemen gelsin derler. Şimdi işin yoksa kırk saat bekle dur.
Kemal!
Hayırdır Mesude? Düğüne mi gidiyorsun?
Yo. Bundan sonra böyle. Düzenli kuaföre gideceğim. Pasaklı gezmeyeceğim artık. Yeni kararlar aldım.
Kafayı mı yedin kız? Ben müşteri bekliyorum.
Ben çağırdım seni. Hadi gidelim.